Evet, ilk programımızın ilk misafiri bizlerle birlikte ama bu arada ilk program demişken öncelikle bu özel ve ilk programımızda beni yalnız bırakmayarak çiçeğini gönderen sevgili Nur ablacığıma çok teşekkür ediyorum. Çok zarif ve kibar çiçeği geldi. Ona da buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Sizler de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
E, operatör doktor Soner Büyükkınacı, beyin ve sinir cerrahisi uzmanı. E, biz heyecanlıyız ilk program olduğu için. Siz de ilk doktor misafirimizsiniz. Öncelikle hoş geldiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Size başarılar diliyorum bu programla alakalı.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Gerçi Gökhan Hocam'la mükemmel bir çift oluşturmuşsunuz diyebiliriz.
Siz ama gelen bütün doktorlarımızı tanıyorsunuz herhalde aynı
Sen
Ee, kısmen, evet nispeten, nispeten genelde tanıyoruz.
camiadan. Gene, genel olarak evet. O yüzden sorun yok yani gayet.
Hem e, şeyimiz var, arkadaşlığımız, hem de burada bir e, konuk ağırlamamız olacak.
Hmm.
Bu arada tabii hayranlık duyduğum meslektaşlarım da var.
Hmm.
Bunlardan bir tanesi de Soner Bey. Soner Bey'e sadece mesleki anlamda hayranlık duymuyorum. Şu boya, posa, güzelliğe bak vallahi, değil mi maşallah.
Ben direkt doktor bey siz misiniz dedim zaten.
Manken gibi.
<laughs> Öyle bir imaj vardır ama değil mi? Hani sanki siz böyle biraz daha farklı bir tablo çiziyorsunuz. Hani baktığımız zaman ciddi.
genelde herkes bu şekilde söylüyor ama doktorluk benim çok severek yaptığım e, hayattaki amaçlarımdan biri. Ama e, hayatımın tek amacı değil. Yani hayat bence yaşamaya değer bir e, süreç ve bunu doktorluk, bunu taçlandırmak için verilmiş bana lütuflardan biri olarak görüyorum ben
Hmm.
Evet.
doktorluğu.
Yani açığım tekliflere diyor. Dizi olur, ses, <laughs> ses, müzik neyse değil mi?
Anladım. Şimdi uzmanlık alanına gelelim konuya hemen.
Gelelim. Evet.
Ee, yani aslında böyle belli bir yaş ortalaması yok sanıyorum bel rahatsızlıklarında, omurga rahatsızlıklarında. Yani bunu bu konuyu açtığımızda ilk akla neler geliyor?
Yaş ortalaması aslında pek kalmadı diyebiliriz. Dediğimiz gibi çok hızlı bir şekilde yaş grupları genişliyor. Yani doksan altı yaşında da bel fıtığından, taze bel fıtığından ameliyat ettiğim hastam var. Son altı ay içerisinde on altı yaşında ameliyat ettiğim iki tane de hastam var.
Evet.
Daha düşük yaşlarda da karşımıza çıkıyor. Bel fıtığı artık yaşla alakalı değil.
Peki on altı yaşında ameliyat ettiğiniz hasta e, hani doğuştan bir takım rahatsızlıkları olan mı yoksa sonra zamanla kazandığı?
Hayır. Zamanla kazandığı rahatsızlıklar.
Hmm.
Artık biz insan olarak hareketlerimizi çok kısıtladık. Biz çocukken sokaklarda oynadık, koştuk topun peşinde, birçok şeyin içinde ağaçlara tırmandık. Şimdi gençler böyle değil. Gençler doğuyorlar, artık ellerinde iPad'ler, iPhone'lar, bilgisayarlar, yerlerinden kalkmak istemiyorlar fazla.
Doğru.
Bu en önemli sebep.
Oturuş bozuklukları da vardır bunun içerisinde değil mi hani?
Kesinlikle, kesinlikle.
Özellikle.
Önemli mi hareketsiz hayat? Yani bel fıtığının altında yatan sebep ne? Niye bu kadar? Acayip, herkeste var. Yani bel fıtığı olmayan yok, biliyor musun?
Gittikçe de artıyor.
Doğru. Ya da farkında olmuyoruz belki de aslında değil mi?
Eskiden böyle değildi.
Evet.
Gittikçe artıyor, gittikçe artacak. Son yapılan bilimsel çalışmalar bel fıtığı zaten patlama yapmış durumda. Dar kanal hastalığının önümüzdeki on beş yıl içerisinde bel fıtığının önüne geçeceğini gösteriyor. Yani daha fazla dar kanal hastası göreceğiz. Bel fıtığı zaten gitgide artıyor. Dar kanal hastası bundan daha hızlı bir şekilde artıyor. Sebep?
Dar kanal ne demek hocam?
Dar kanal, omurilik kanalında sinirlerin aşağı bacaklara giden sinirlerin daralmasıyla alakalı bir durum. Bu gene hareketsizlikten, sporsuzluktan, kaslarımızın zayıflığından oluşan ama genelde bunun yaş ortalaması biraz daha elli elli beş yaş ve üstü oluyor. Fakat Bunun yanında bel fıtığı da hızlı bir şekilde her yaş grubuna yayılmaya devam ediyor. Çünkü hareketsiziz, hareketsiziz, hareketsiziz.
Evet.
Peki bu rahatsızlığı yaşayan kişi kendinde ne gibi farklılıklar hissettiği zaman benim omurgamda bir rahatsızlık var der?
Tabii ki ilk problem ağrı. Ağrıyı hiçbirimiz sevmeyiz. Bel ağrısı, bel problemleri insanların artık hayatlarının bir döneminde yüzde doksan altısı insanların omurga problemi çekiyorlar. Bunların büyük bir kısmı istirahatle vesaire iyileşirken bir kısmı da bize gelmek zorunda kalıyor. İlk problem ağrı. Ağrının akabinde hareket kısıtlılıkları, yürüyüş bozuklukları, bacaklarda uyuşma, karıncalanma, yanma, büyük abdest, küçük abdest problemleri, idrar tuvalet problemleri, cinsel işlev bozuklukları, bunun gibi problemlerle bize geliyorlar genelde.
Hmm.
Ağrının dışında bu kadar da şey var yani, belirtiler var.
Tabii ki, tabii ki.
Hadi uyuşma falan pek çoğumuzda olur da e, yani yürüme de azalıyor, öyle mi?
Evet, evet.
Ayakta dikilme azalıyor. E, canım bugün yorgunuzdur deyip geçiyor hastalar ama bunu.
Normalde böyle yapmamak lazım. Bel fıtığı, bel problemleri aslında çözümü kolay problemler. Başlangıç aşamasında yakaladığımız herkesi neredeyse çevirebiliyoruz bu yoldan. Hmm. Ama belli bir noktayı geçtikten sonra insanlar artık yapacak başka bir şey kalmıyor. Cerrahi tedaviye yönelmek zorunda kalıyoruz. O yüzden lütfen bel ağrınızı dikkate alın ve bir uzmandan görüş alın. En azından bir M R çektirin, bir kontrol olun, bir muayene olun ve size verilen önerilere uyun. Bu şekilde bundan geri dönebilirsiniz her zaman.
Peki dünyada da bu sayı gitgide artıyor artık bu rahatsızlığı yaşayan kişiler.
Evet.
İnsanların en çok nelere dikkat etmesi lazım?
En başta söylediğim gibi hareket etmesi lazım. Biz hareketsiz.
Yani hareket derken bu hayatın içerisine sporu yerleştirmek mi, yoksa gündelik hayatta hani artık asansöre bile binmekten e, üşenir bir toplum olduğumuz için hani bunu, bunu mu kastediyorsunuz? Yani açık hava yürüyüşleri, hani hareket derken?
Şimdi biz insan olarak oturmak için yaratılmamışız. Size kısa bir öykü anlatayım. Ee, insanlık tarihi aşağı yukarı dört dört buçuk milyon yaşında.
Hı hı.
Biz son sekiz on bin yıldır medeniyeti bulduk. Beraber sosyal yaşayıp şehirler kurmaya başladık. sekiz on bin yıldır, dört buçuk milyon yıldır bahsediyorum. Ve son iki yüz yıldır teknolojiyle konforumuzu hızla arttırıyoruz. Son elli yıla baktığımızda biz artık yerimizden kalkmak istemiyoruz.
Evet.
Ama biz milyonlarca yıldır ayakta avcı toplayıcı olarak yaşamışız. Yani koşmayı, hareket etmeyi, bu bizim hayatımızın bir süreci. Artık hareketsizliği tercih eder vaziyetteyiz ve hareketsizlik deyim yerindeyse bütün vücudumuz üzerinde düzenli olarak yağlanması gereken bir makine gibi olan eklemlerimizin yağlanmasını azalttı.
Hı hı.
Suyunu kaybetti eklemlerimiz ve bu sayede fıtık ve benzeri hastalıklar çağımızın hastalığı olarak <clears throat> patlama yapıyor.
Evet.
Hmm.
Hareket o yüzden burada çok önemli. Bizim hareket ederken dediğiniz gibi Günlük hayatta mümkünse az araba kullanmak, az asansör kullanmak, mümkün olduğunca az oturmak, otuz beş dakikadan uzun süreli oturuşlardan uzak durmak, mümkün olduğu kadar yüzme ve benzeri sportif faaliyetlerde bulunmak, bunu hayatımızın bir yerine koymak zorundayız. Çünkü artık her yere arabayla gidiyoruz. Kesinlikle hareket etmiyoruz. Çoğumuzun sabit işleri var, sabit pozisyonda çalışıyoruz. Bundan korunmak için hareketli bir ortam, hareketli bir yaşam sürdürmek zorundayız.
Şimdi çoğu ev hanımı diyecek ki ya ben akşama kadar evin içinde o kadar hareketliyim ki mutfaktan salona, salondan odaya, oradan çocuğun şeyini topla,
Ev işleri,
Bu bir
ev işte.
koşturmaca.
hareket değil.
Değil mi?
Değil, kesinlikle değil.
O kadar akşama kadar oturmadım diyor.
Evin içerisindeki hanımları bir gözümüzün önünden geçirelim. Sallana sallana o odadan o odaya geçmek. Eğilip yerden bir şey almak. İşte iki tane bulaşık yıkamak. Tabii ki bunlar bazıları bana kızacaklar. Hayır öyle değil. Koştur koştur bir sürü iş yapıyoruz çocuklar vesaire.
Tabii.
Değil. Bu bir aktivite değil.
Hareket değil.
Değil.
Peki evin içinde olmayacak mı bu iş? İlla dışarıda mı <laughs> hareket etmek? Evin içinde koşarak gitsin odadan odaya.
Evin içinde de olabilir. Bizlere uğrayıp, fizik tedavi uzmanlarına uğrayıp çok güzel egzersizlerimiz var. Benim kendi hazırladığım egzersiz programlarım var hastalarıma ve bunları evin içinde de yapabilirler. Ama görecekler ki o egzersizleri yaptıklarında sırtlarında, bellerinde daha önce hiç çalıştırmadıkları, kullanmayı unuttukları kaslarının hareket ettiğini ve bunların zorlandığını görecekler.
Hmm.
O zaman fark edecekler ki ev işleri o kasları çalıştırmıyor.
Hmm.
Ben hastalarıma ne diyorum biliyor musun? Kocayı işe gönder. Aç radyoyu, sevdiğim bir kanalı, oyna. Al sana egzersiz, hani şey yapma, ille sokağa çıkma.
Hadi canım.
Toz alırken oynuyor oynuyor
E, siz
Tam bize göre.
yap.
yapıyor musunuz Gökhan Bey böyle hani falan?
Ha? Ben de ameliyatlarda bazen, valla ameliyatta bazen kasılıyoruz biz şöyle bir, değil mi?
<laughs> Allah kendi kendine.
Yapar mısın sen de öyle esnemeler?
Ben müziksiz ameliyat yapamam.
Ben de yapamam.
Yıllardır müzik olmazsa
Ya ama
Benim ameliyathaneye
ameliyat olmaz.
klasik müzik falan herhalde değil mi?
bir gel.
Dinlendirici rahat. Ya da Ankara'nın bağları falan.
Ben de Ankara'nın bağları var da.
Yani fark etmiyor. Ben de her türlü müzik dinliyorum. Yani güzel müzikler dinliyorum ameliyat yaparken.
Evet.
Her türden dinliyorum.
Aha.
O an bazen ameliyathanedeki diğer arkadaşların tercihleri oluyor.
Tabii.
Her zaman kendi tercihimizle gitmiyoruz. Biraz da demokratik bir ortamımız var.
Tabii.
<laughs> Onların tercihlerine de uyum sağlıyoruz.
Tabii ki. Peki bu bel ağrıları çeşit çeşit, hani mutlaka ki derecelendirmek lazımdır herhalde ama her bel ağrısının bel fıtığı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Yoksa bunların hani ilk aşaması, ikinci aşaması, sonra bel fıtığı şeklinde mi ilerliyor?
Bel fıtığı artık, <clears throat> şu benim görüşüm açıkçası, bel fıtığı insanların hayatının bir parçası.
Hı hı.
Yani hepimiz bir gün bel fıtığı olacağız. Bundan kurtuluş yok. Fakat bu ne zaman gerçek anlamda, cerrahi anlamda bel fıtığıdır? Bence önemli olan nokta bu.
Hı hı.
Diyelim ki size fıtık teşhisi konuldu. Ağrılarınız çok fazla, bacağınıza vuran ağrılarınız da var. Fıtık teşhisi konuldu. M R'larınız çekildi. Doktor dedi ki belinizde fıtık var. Bunun çok bir değeri yok. Ne zaman ki belinizdeki veya bacağınızdaki problem her neyse, uyuşma, güç kaybı, işte cinsel isteksizlik veya bozukluklar, idrar bozuklukları, büyük abdest bozuklukları, yürüme bozuklukları gibi problemler günlük hayatınızı, günlük konforunuzu Bozdu. Hayatınızı yaşanılmaz hale getirdi. İlaçlarla veya istirahatle destekler yetersiz hale geldi. O zaman bu bizim açımızdan cerrahi anlamda bir bel fıtığıdır diyebiliriz. Yoksa bugün e, şu stüdyodaki arkadaşlara film çekelim. beş kişiden kesin iki tanesinde bir fıtık oluşumu göreceğiz.
Ya.
Tabii.
Kesinlikle.
E, bende üç tane var.
Aynen, bende de üç tane var.
Ya belimde de
<laughs>
Ama bunu mesela şimdi ben de hiç baktırmadım mesela.
boynumda da.
Ne yapmak lazım, var mı yok mu?
Baktırmanıza gerek yok.
Nasıl?
Bunun bir değeri yok. Çünkü dediğim gibi insanların hayatlarının bir parçası bu. Rahatsız olduğunuzda baktırmanızda fayda var.
Evet.
He, çok şiddetli bir ağrı falan çektin.
Ya bakarsak zaten bakacağız, diyeceğiz ki sende fıtık var. E işte aman ağır iş yapma, egzersiz yap falan.
Evet.
Yani her bel fıtığı
Biraz daha hareket.
Zaten de bir şey hani şu, şu ilacı kullan da geçecek falan gibi bir şey olmadığı
değil.
İlaçlık bir
için.
Aynen.
tedavisi yok.
Değil yani.
İlaçla, iğneyle fıtık tedavisi yok. Bu şuna benzer. Bunu ilaçla, iğneyle düzeltebilir misiniz?
Hmm.
Hayır. Bel fıtığı da fizik tedavi bir nebze bazı konularda yardımcı oluyor bize ama fıtık bir eklem rahatsızlığıdır.
Fizik tedavi mi uygulanıyordu?
İki tane bel omuru arasında duran kıkırdağın yerinden kaymasına biz fıtık diyoruz. Bu kıkırdak o kadar sert bir yapı ki Gökhan Hocam bilir, bizim ellerimiz nasır doludur. Çünkü o, o kıkırdağı oradan
Aa hakikaten.
Ameleli gibi ya.
oradan ayırmak için çok sert bir yapıdır.
Aa estağfurullah, onlar o var ya emekçi eller onlar.
Vallahi bak. Aynen vallahi
Kesinlikle öyle.
<laughs>
işçiydi yani.
Ve bizim nasırlı ellerimizle çıkartmaya çalıştığımız fıtıkları herhangi bir ilacın, iğnenin yok etmesi mümkün değil.
Evet.
Vay be.
E, bu konuda da çok suistimal vardır biliyor musunuz? Yani cidden mutlak ameliyat gereken bel fıtığına ameliyat dendiği halde e, bir takım tıp ya da tıp dışı uygulamalarda çok ciddi suistimaller de oluyor.
Evet.
Ben de onlara çok üzülüyorum.
Ha, onu soracağım. Bazen benim de çünkü yakın çevremde oluyor. Bel fıtığım var diyor ama bir doktor dedi ki diyor acil ameliyat olman gerekiyor. Öbür doktor dedi ki dur daha ameliyattan önce önce bir sana bir fizik tedavi uygulayalım, ben bunu geçiririm dedi diyor. Mesela ikilemde kalıyor hasta.
Tıp içerisinde olduğu sürece kabulüz. Yani tıbbi yaklaşımlar, bilimsel yaklaşımlar olduğu sürece kabulüz. Bunda hiçbir sıkıntımız yok. Yani bu fizik tedavici olabilir, görüşler değişebilir, bazısı ameliyat diyebilir, bazısı değil diyebilir, bunlar olabilir. Ama şu an Türk toplumunda ciddi bir tıp dışı yaklaşım var.
Evet.
Hmm.
Çok ciddi. Yani istiyorsanız bunları sayabilirim. Ee, işte hacamat dediğimiz teknikler var, kupalar var, e, sülükler, alabalıklar, bele ip takmalar,
Ay, bir de çıkıkçılar mı vardı? Neydi? Öyle bir şey değil mi?
Tabii.
Çektiriyorlardı falan.
Çekmeciler.
çekmeler, bir sürü şey var. Ben hastalara şunu anlatıyorum. Ben altı yıl tıp okudum, altı yıl uzmanlık yaptım, yaklaşık on yıldır uzmanım. Yani yıllardır bu işin içindeyim. Benim bütün bu saydıklarımı uygulama yetkim de var.
Hmm.
Ben insanı her türlü tedavi uygulama yetkim var onu iyileştirdikten sonra. Eğer ki bu saydıklarımdan herhangi biri, misal hacamat diyelim, misal işte sülük veya başka bir şey, arı, bu sizin fıtığınızı veya sıkıntınızı tedavi edecek olsa bunu ben herkesten önce uygularım.
Hmm.
Aynen.
Çünkü bununla ilgili yazıları da okuyorum.
Hmm.
Fakat bunların kalıcı, gerçek anlamda bir tedavi edici özelliği yok. Burada şunu anlatayım insanlara. Yıllardır yapılan bir şey. Sabuncuoğlu Şerafettin diye bir tarihte bir e, büyüğümüz var bilirsiniz. Edirne'de Osmanlı zamanında Bel ve bacak ağrısı olan insanların beline kızgın maşayla dağlayıp ciddi bir acı oluşturarak hastanın bacak ağrısını unutmasını deyim yerindeyse sağlama tekniği vardır.
Aa, İnanamıyorum. O acıdan ötekinin ağrısını unutuyorsun. Bu gerçekten farklı bir yer.
Şu an bahsettiğim bütün tekniklerde temelde bu kuram üzerinde çalışır. Siz hastanın beline hacamat denilen küçük küçük kesikler yaptığınızda, kupalar taktığınızda, sülük yapıştırdığınızda, ısıttırdığınızda o bölgede oluşan acı bacaktaki ağrıyı baskılıyor.
Çizikler atılır.
Beyin daha önce onu algılıyor ve yaklaşık üç beş gün boyunca bacaktaki ağrıyı beyin algılayamıyor. Çünkü beyin öbür bölgeyle meşgul oluyor.
Ama öbürkünün acısı biniyor bu sefer. Tabii.
Evet.
Ama hasta zannediyor ki iyileştim.
Hmm.
Tabii.
Problem burada.
Ee, ben onu hastalarıma ben de söylerim. Eğer diyelim ki ameliyat dediğimiz bir hasta ve buna ameliyat dışında öyle yok arı sokmasıydı, bamya, bamyayla balık karıştırıp bağlıyorsun, alabalık bağlıyorsun, leş oluyor biliyor musun?
Aa, ay bamya balık.
Alabalık leş kokmaya başlar falan filan. Eğer öyle bir yöntem,
O kokudan acınızı unutuyorsunuz.
Ay.
aynen eğer öyle bir yöntem var da ben bunu yapmıyorsam sana tıp adamı olarak benden namussuz adam yok diyorum ya. Ben bizden kötü niyetli adam yok. Yani bu kadar insan okumuş. Bu kadar kötü niyet, hepsi mi kötü niyetli bu doktorların, beyin cerrahlarının diyorum falan yani.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Hocam çok doğru. Peki iş ameliyat faslına geldi. Ne yapıyorsunuz?
Ameliyat, bugün ameliyat, ben hastalara demin söylediğim gibi şunu söylüyorum. Eğer konforunuz bozuksa, ilaçla, istirahatle konforunuzu tekrar kazanamıyorsanız cerrahi tedaviden kaçmayınız. Çünkü bugünkü cerrahi tedavi çok farklı. Biz bu işe ilk girdiğimizde asistanken yaklaşık on beş yıl önce biz hastaları altı gün yataktan kaldırmıyorduk.
Tabii.
Benden önce alçı yataklarda yatırıyorlarmış insanları. Yapılan ameliyatlarda ciddi kesiler yapılıp büyük ameliyatlar yapılıyordu bu insanlara. Bugün artık bir kalemin zor girdiği delikten girerek biz bu hastanın fıtıklarını tedavi ediyoruz. Ve hastaları aynı gün taburcu ediyoruz artık. O yüzden
Ama mesela bir şey takılıyor mu beline, boynuna?
takma olayı bundan yaklaşık son on yıldır deyim yerindeyse bir revaca geldi ama bugün hızlı bir şekilde azaldı bu.
Hı hı.
Şu an yani beline platin takma veya başka bir şey takma olayından neredeyse kurtulmak üzereyiz.
Hı.
Biz çok az kullanıyoruz o tarz ürünleri artık. Mümkün olduğu kadar ufak deliklerden hastayı aynı gün taburcu edecek veya aynı gün ayağa kaldıracak şekilde cerrahiler uyguluyoruz. Bu tarz cerrahiler artık tüm dünyanın yaklaşımı, sadece bizim değil.
Hı hı.
Bütün dünyadaki tercih minimal invaziv denilen, yani küçük müdahalelerle insanlara konfor sağlama yönünde devam ediyor. Biz de bu yönde çalışıyoruz.
Hı. İlk telefon bağlantımızı alalım. Merhaba, günaydın.
Merhaba, günaydın efendim.
Merhabalar, kiminle görüşüyoruz? Hatice Çokgüler, Almanya.
Evet, doğrudur efendim.
Doğrudur değil mi? Geçmiş olsun Hatice Hanım, bir rahatsızlığınız mı var?
Teşekkür ederim. Evet, bende bel ve boyun fıtığı var. <clears throat> Ee, yalnız sadece fizik tedavilerle belirli bir süre geçiyor. Sonra tekrar devam ediyor.
Hı hı.
Yürüyüşler yaptığım zaman düz ayakkabılarla daha çok şiddetli ağrıyor.
Ee, ayrıca ben bu kışın bir de şey yaptırdım, atlas tedavisi yaptırdım. Bilmem doktor bey bu konuda ne düşünüyor?
Ne tedavisi tekrarlar mısınız?
Atlas, e, boyunla kafayı birleştiren birinci kemik yok mu?
Evet, Atlas'ı biliyoruz. Evet.
Ha, orayı düzeltme yapınca bel ve boyun fıtıkları düzeliyormuş dediler. Onu yaptırdım ancak şu ana kadar bir sonuç almadım.
Allah.
Şey mi, Almanya'da mı yaptırdın Hatice Hanım?
Evet, Almanya'da yaptırdım.
Almanya'da böyle şeyleri çok yapıyorlar. Soner.
Nedenini söyleyeyim istiyorsanız.
Ha.
Ee, şimdi ben Almanya Hamburg doğumluyum.
Şimdi evet.
Ee, Almanya hükümeti sağlık sisteminde bel fıtığı ve omurga rahatsızlıklarına fazla para harcamak istemiyor. O yüzden ameliyatların büyük bir kısmını ödemiyor ve doktorlara yıllık M R çektirme, ameliyat yapma kotası koyuyor.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden doktorlar çok ciddi anlamda bu hastaları istedikleri tedavileri uygulayamıyorlar. Özel hastaneler, aynı Almanya'da da var özel hastaneler. Özel hastanelerde parası olanlar sadece ameliyat oluyor hmm. Almanya'da. O yüzden bu hastalar ameliyat olamadıkları için ve özel ameliyatlarda çok pahalı oldukları olduğu için ya Türkiye'ye geliyorlar, bizler ameliyat ediyoruz veya orada manuel terapi denilen bir tedavi yöntemini yıllar içerisinde bu sayede geliştirdiler ve omurları deyim yerindeyse
Evet. Evet. Evet.
Ancak bunu zaten sağlık sigortası tanımıyor ki bu tedaviyi.
parmaklarla özel
Sadece e,
Sağlık sigortası tanımıyor diyor.
ama daha ucuz ameliyattan. Problem burada işte.
e, yani yapılıyor ama pek de bir etkisini görmedim ben.
Evet.
Evet.
Etkisi zaten yok. Cerrahi tedaviyle dediğim gibi biz ellerimiz nasır içerisinde, yani oraları tedavi ederken atlas kemiğini yerinden oynatarak belinizde herhangi bir etki sağlamaları mümkün değil.
Evet.
Ama yapacak başka bir şey yok. O yüzden de bu tarz tedavileri denemek zorunda kalıyorlar hastalarda.
Evet. Ben bu konuda çok havalıyım.
Yalnız ben düz tabanlı, yani topuksuz ayakkabıyla yürüyüş yaptığım zaman daha çok ağrı hissediyorum. Bir de benim göz sorunum var.
İşte bu zaten
Ondan dolayı da belki kasılmalarım fazla olabiliyor diye düşünüyorum. Ee, sol kürek kemiğimin altında küçük böyle beze oluştu. Biraz fazla ayakta durup mutfakta bir iş yaptığım zaman çok şiddetli bütün sırtımda yanarak ağrı, yani sancı değil de yani böyle açık yara gibi acıyor. O direkt başımın arkasına da vuruyor. Başımın arkası sürekli uyuşuk bir şekilde açık yara gibi sızlıyor.
kesinlikle, kesinlikle bir beyin cerrahı tarafından deyim yerindeyse boyundan kuyruk sokumuna kadar değerlendirilmenize fayda var. Ama eğer böyle bir imkanınız yoksa yüzmeye başlayın. Almanya'da havuzlar her yerde var. Ücretsiz.
Maalesef yüzmeyi bilmiyorum. <laughs>
Bir hafta, bir haftada öğrenirsiniz. Her yerde öğretmen de var, her şey var. Bir hafta, bir haftada öğrenirsiniz yüzmeyi. Almanya'da kesinlikle hemen bir havuza başvurun.
Evet.
Haftada üç gün yirmi dakika yeterlidir bunun için. üç gün gitmeniz yeterli.
Evet.
Göreceksiniz bu şikayetleriniz bir iki ay içerisinde en azından yüzde elli azalacak. Bunu deneyin.
Evet. Ee, şimdi bu tip hastalarla çok karşılaşıyoruz. Bunlar şu anda anlattığı şikayet ameliyatlık bir şey de değil gibi duruyor.
Değil.
Teşekkür ediyoruz bu arada Hatice Hanım'a. Geçmiş olsun diyorum.
Evet. Sağ ol Hatice Hanım aradığın için, telefonlarınızı da bekliyoruz. Bu tip hastalarla da çok karşılaşıyoruz. Aslında bir egzersizle, özellikle yüzme egzersizleriyle Bu sorunların çoğu hallolabilecek şeyler.
Kesinlikle halloluyor.
Ama hep bizim millet e ben bilmiyorum diyor. E ben, ben ne yapayım diyorum o zaman.
Evet. Ya işte ama hareketsizlikten ya bunlar hep, hani yüzme bilmiyorum, yürüyüş yapmaya üşeniyorum, o, o olmuyor, bu olmuyor.
Yani.
Mesela hocam şimdi bu ameliyattan sonra hastanın dikkat etmesi gereken mutlaka ki bir şeyler var.
Evet.
Hani bu tekrarlanmaması mümkün müdür yoksa bir ihtimal tekrar e, hasta aynı rahatsızlığı yaşayabilir mi?
Şimdi e, hemen şunu toparlayayım size. Ameliyat, ameliyat basit bir tedavidir. Bizim açımızdan da hasta açısından da. Ameliyatla felç olma ihtimalleri artık yok diyebiliriz.
Evet.
Neredeyse yok. Yani ben yıllardır görmedim, onu net söyleyeyim. Ameliyattan sonra olayın tekrarlama ihtimali tabii ki var. Ben bunu hep diş çürümesine benzetiyorum. Siz dişlerinizi fırçalamıyorsunuz, dişiniz ağrıyor, doktora gidiyorsunuz. Doktor bakıyor, o bu dişlerin hali ne diyor. Bir tanesi çok çürümüş, çok çürüyeni çekiyor, ağrınız geçiyor. Fırçala ki diğerleri çürümesin diyor.
Hmm.
Aynı şekilde bel fıtığı da böyle. Siz belinize bakmadınız, kaslarınız zayıf, hareketsiz bir hayatınız var, ters hareketler yapıyorsunuz. Belinizde birden çok fıtık başlangıçları ve bir tane büyük fıtık var, belki iki. Biz girdik, bunları aldık ve dedik ki size hareket edin, egzersiz yapın, yüzün, kendinize dikkat edin, kilonuza dikkat edin. Yapmadınız, tekrarlayabilir. Buna rağmen, bunları yapmamanıza rağmen tekrarlama ihtimali yüzde yedi civarında.
Hmm.
Eğer ki dediklerimizi yaparsanız, dediğimiz, gösterdiğimiz yoldan yürürseniz yüzde iki nokta ikiye kadar tekrarlama ihtimalini düşürüyoruz. Buradaki tekrarlama ihtimali doktor, hastaların hep kafasında şu var. Doktor yeterince almadı mı acaba fıtığı? Tamamını temizlemedi mi acaba?
Hemen doktora atma.
Böyle bir kavram söz konusu değil.
Evet.
Böyle bir kavram söz konusu değil. Doktor onu almıştır. Fakat siz gösterilen yolda iyi yürümediğiniz için bu tarz problemleri yaşamış olabilirsiniz.
Tekrarlama ihtimali yüksek. Evet, o yüzden demek ki sonrasında bakım da çok önemli. İnsanın kendine dikkat etmesi, e, hareketli bir yaşam sürmesi en önemli şeylerden biri.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. E, Soner Büyükkınacı, operatör doktor, beyin ve sinir cerrahisi uzmanı bugün bizimle gerçekten faydalı e, konuşmalar yaptığımızı düşünüyorum. Ben de çok şey öğrendim. Eminim izleyicilerimiz de öğrenmiştir.
Ben de.
<laughs> Tamam.
Vallahi bak ben de öğrendim. Çok güzel.